Süleyman Demirel Üniversitesi Genç Gönüllüler Topluluğu Ramazan ayının paylaşma ve yardımlaşma ayı olduğunun önemini aktarmak için yoksul aileler ve çocuklarına iftar yemeği düzenledi. Süleyman Demirel Üniversitesi topluluklarından olan Genç Gönüllüler Topluluğu Ramazan ayında paylaşmanın ve yardımlaşmanın amacını vurgulamak için Süleyman Demirel Üniversitesi'nde yoksul aileler ve çocuklarına iftar yemeği organize etti. İftar yemeğini düzenleyen Genç Gönüllüler Topluluğu üyeleri mikrofonlarımıza duygu ve düşüncelerini aktardılar.
Çok mutluyum böyle bir toplulukta yer aldığım için. Ee, e, öncelikle yoksul çocuklara yardım edeceğimiz için çok mutluyum. Aileyle birlikte yemek yiyeceğim için çok mutluyum. Ee, bu yüzden Süleyman Demirel Üniversitesi'ne çok teşekkür ederim. Ee, bu konuda bize yardımcı oldukları için. Ee, çok mutluyum ee, ve böyle bir iftar yemeği düzenlediği için de e, herkese teşekkür ederim. Öncelikle bizim Genç Gönüllüler Topluluğu üyesi, e, başkanı ve daha sonra Süleyman Demirel Üniversitesi'nin rektörlüğüne çok teşekkür ederim.
Merhabalar. Bu, top, bu topluluk içinde olduğumdan çok mutluyum. Bu projeyi gerçekleştiren herkesten Allah razı olsun. Yetim kardeşlerimiz ve aileleri beraber olmaktan onur duyuyorum.
Genç Gönüllüler Topluluğu olarak ilimizde bulunan yetim ve yoksul çalışmalarını kampüse taşımak amacımız. Böyle bir etkinliği organize etmemizdeki amaç da e, ilimizde bulunan yetim öğrencilerle üniversiteleri böyle bir hem güzel bir Ramazan gününde birleştirmek, onları buluşturmak. E, Bu amaçla organize ettik. E, Bu şekilde.
Çocuklar bizim geleceklerimiz. Ee, onlara örnek olmak da bizim en, en büyük sorumluluklarımızdan birisi. Ee, bu etkinliğimizde de, iftar etkinliğimizde Ramazan ayında onların kalplerine bir ışık tuttuk. Ee, eğer hepimiz bu kadar duyarlı olursak onların kalbinde e, yer alabiliriz.
İftar yemeğinde buluşan misafirler ezanın okunmasıyla birlikte iftarlarını açtı.